Manyak karı ya. Evlenme teklif etmişim. Ulan bula bula ben seni mi buldum ya? Öyle işim var. Peşimizi bırakmıyor deli. Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ulan ya gerçekten evlenme teklif ettiysen ben bu karıya. Bula bula bunu mu buldun ya? Pü zevkine. Alkollü müydü bu? Diyeceğim ama bu adam alkol de almaz ki din hocası. Hey Allah'ım, hey Allah'ım. Benim bir an önce şu hafızayı bulmam lazım. Ya benim kafayı bir dinlemem lazım ya. Böyle olmaz ki. Hafıza gidik, hiçbir şey hatırlamıyoruz. Öf, meslek tehlikede. Hayır bir de deli bir kadın var göya ona evlenme teklif etmişim. Hayır yani onsuz da olmuyor. Çünkü hafızayı kaybettiğimi bir tek o biliyor. Of of, bunlar yetmezmiş gibi bir de okulun en deli sınıfı bana denk geldi ya. Uf, ne yapacağım ben bilmem ki. Neyse biraz müzik dinleyelim bari. Hayvan! Aynayı da patlattın. Nereye kaçıyorsun lan? Seni gebertmezsem.
Yeter artık ya. Yeter. Daha fazla katlanamayacağım ben. <laughs> Varsa yoksa Zehra ya. Ah anne ya. Sen de mi? Annem babam bile sevmiyor beni. <laughs>
Manyağa bak. Deli gibi araba kullanıyor be. Gösteririm ben sana, gösteririm. Allah Allah. Nereye kayboldu bu şimdi ya? Benden kaçacağını mı sanıyorsun lan? He?
Allah'ım ben yapayalnızım bu dünyada ya. Yapayalnızım.
Ey Allah'ım ya. Ulan bir delinin peşine takıldık. Nereye getirdi bizi ya? Neresi burası be? Ulan hayır aynasında da değiliz. Canımızdan olacağız ya. Allah Allah.
Sen de mi ya? Oysa en çok sen kollardın beni. <laughs>
Ne yapıyor lan bu köprünün ortasında durmuş böyle? Bir dakika. Erkek değilmiş ki bu. <laughs> Kızmış. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun kızım? Dur.